RTÜK cezası söz konusuydu. Müge Anlı'ya insan kaçakçılarıyla e, konuştuğu için onları meşru hale getirdiği iddiasıyla bir milyon üç yüz yirmi bin liralık, yaklaşık bir buçuk milyon liralık bir ceza, tarihi bir cezaydı, rekor bir cezaydı.
Hı. Evet. Ne?
Ve fakat dün bir gelişme yaşandı. RTÜK'ün bu cezayı geri aldığı, iptal ettiği e, haberi dolaşmaya başladı.
Ne?
Bu da bu da benim ilk kez tanık olduğum bir e, hadise.
Hmm.
Yani bir cezanın, evet, RTÜK geri alıyor.
Aa, yani mahkeme daha sonuçlanmadan. Aa, çok güzel.
Yani enteresan. Bakın bilgileri vereyim ben. RTÜK A T V son dakika değil Nihat'cığım.
Son dakika mı?
Dün, dün, dün yaşanan bir gelişme.
Ya dün gündüz yoktu çünkü böyle bir şey.
Yo yo işte dün yaşandı o. RTÜK A T V'de sunduğu programda insan kaçakçılarının reklamını yapan diye hmm. geçiyor haberde. Müge Anlı'nın programına kestiği bir milyon üç yüz yirmi bin liralık para cezasını kaldırdı. RTÜK toplantısında Anlı dosyası, yani Müge Anlı dosyası yeniden ele alındı. Tekriri müzakere yapılarak, yani tekrar görüşülerek, ki burada insanlardan da ciddi tepki vardı. Ya Müge hani faydalı işler yapıyor. Burada mı?
Biz de çok ciddi tepki koyduk.
Ha.
Biz de çok çok ciddi tepki koyduk evet ama
Ee, onun üzerine tekrar görüşülmüş <clears throat> ve M H P'li üyelerin de desteğiyle kesilen ceza geri alındı diyor.
ya, helal olsun.
bir milyon üç yüz yirmi bin liralık ceza kesilmişti.
Ay vallahi içim rahat etti. Niye biliyor musun? Çünkü biliyorum yani kötü niyet yok. Hı hı. Biliyorum yani orada Müge o sapığı bulmak için her şeyi sorabilirdi yani. O adama özel hayatını bile sorabilirdi o insan kaçakçısına. Çünkü bir şey odaklandığı tek şey o, o arada Atalay Filiz'i yakalamak.
Atalay Filiz işte şu an ekranda seri katil, onun peşindeyken.
O kadar, o kadar sevindim ki hak yerini bulmuş yani şu anda bence.
Orada tabii eleştirilen noktalar neydi? Biz şimdi bandı bir kez daha izleyeceğiz ama bir insanların tabii Müge alkışlatmıyor ama hani alkışlaması oradaki seyircinin bir.
Fiyat soruyor. Ha.
İkincisi fiyat sorması eleştirilmişti.
O da adamın cebindeki paraya bakmak içindi.
RTÜK de orada zaten o noktalara takılmıştı.
Evet.
İlk o ceza çıkarken tarife hani soruluyor gibi.
Ya Ömür mesela başka... Ömür bu şunun gibi düşünmek lazım.
Hmm, aynen.
Zaten bu RTÜK'te burada bir art niyet olduğunu şöyle anlamak lazım. Bazen e, mesela bu Maşaripov denilen bir adam yakalandı değil mi?
Reina katliamcısı.
Reyne katliamcısı yakalandı.
Evet.
Şimdi bu adamı bu adama yemek vermek, şimdi içeride adam sorguda.
E tabii hatta çok da dikkat etmek gerekiyor işte bir şey olmaması için.
Yani adama yemeğini vereceksin, suyunu vereceksin, aman bir şey olur mu? Aman evladım çocuğunu keşke getirsek sana değil mi falan. Evet çocuğumu çok özledim değil mi? Mesela saatlerce görüntü yapılsa, saatlerce.
Sana bana e,
Sen oradan sen o Maşaripov'a ah çocuğun da çok güzelmiş ya resmini gördük. Sağ ol abi Allah razı olsun. Katilin içinden geçti çocuk, o da bir baba. Sana sarıldı, Allah sizden razı olsun. Çocuğunu bulacağız, sana getireceğiz, merak etme. Hani sen bize güven, bize anlat diye. Şimdi o kısmı al, alıp koysan ne dersin? Oo emniyetlere bak ya. Katille sarmaş dolaş hüngür hüngür ağlıyorlar, adam katil omzunu dayamış. Doğru mu?
bizim paramızla adamı besliyorlar diyor.
Bizi paramız adam. Ama öyle değil ki.
Yöntem değil mi?
Öyle değil.
Bu bir yöntem.
Yön, tabii canım yöntem.
Ya
Yani doğru yola giderken, yani sonuç doğruysa gidiş şeyine bakılmamalı.
o adamın sana dirisi lazım. Şimdi orada da seri katil e, günlerce kayıp.
Aynen öyle.
Adam tarlalarda kurbağaları yiyerek bilmem ne yaparak beslenmiş vesaire.
Aynen öyle. Vallahi ben
Kaçak hiçbir tarafta bulunamıyor. E, o da tabii
Valla ben Sayın e, Müge Anlı ile telefonda konuşurken dedim ki yani insan ödül bekler ya, ödül beklemiyor tabii ama yani bir şey bulmuşsun, bir cesaretlendirmek için bir tebrik beklerken cezayla karşılaşınca dedim böyle ters köşe olur ve demoralize olur dedim. Dedi ki bir ödül, bir alkış, bir şey beklemiyorum ama niyetimin kötü olduğunu düşünmeleri beni çok canımı yakıyor dedi. Şimdi de biz gerçekten görüyoruz ki RTÜK yanlış bir karar verdiğini kendisi kabul ediyor.
şimdi geri dönmüşler ama tabii buna bu C H P'li e, milletvekili Zeynep Altıok'un şikayetiyle zaten gündeme gelmişti.
Vekiller ne diyecek? Evet. Ve de çok oylu.
Tekrar itiraz edilebilir. Şimdi o bandı bir izleyelim. O gün neler yaşanmıştı? Oradaki o diyalog insan kaçakçısıyla Müge Anlı arasındaki canlı yayın olduğunu hatırlatalım bir kez daha.
Tamam.
Evet, e, diyalog bu şekildeydi.
Düştü.
bir milyon üç yüz yirmi bin lira ceza. İşte bu meşrulaştırma iddiası.
Zaten söylemiş Ömür, o ayrı bir konu, bu ayrı bir konu diyor.
Ya yok yok, burada bir tane art niyet yok. O parayı sorma nedeni de hani böyle şey gibi görünüyor ama cebindeki parayı biliyoruz Atalay Filiz'in. Acaba o kadar parayla gidebilir mi?
Müge tabii bize geçen e, önceki
Bağlandı.
Bağlandı sağ olsun.
hafta bağlanmıştı.
Evet.
Konuyla alakalı bir de e, şunu sormuştum. O önemliydi. Hani siz mi, sizin ekip mi e, bu adama ulaştı yoksa adam mı size ulaştı diye. Kaçakçı. Kaçakçı ulaşmış.
Kendisi aradı. Biz hiç kimseyi aramıyoruz dedi.
Bu da önemli bir detay.
Tabii o da önemli.
E,
Tabii bir kaçakçının canlı yayına bağlanması, Türkiye'nin en çok izlenen programlarından birine bağlanması da enteresan bir detay.
Şimdi Müge'ye mesaj attım. Çok geçmiş olsun kardeşim dedim. Cezayı geri çekmişler dedim.
hı hı.
O da cevap yazmış şu an.
Ne diyor?
Ee, sizler, sizler ve sizler gibi meslektaşlarımın tepkilerinden dolayı bu ceza geri çekilmiştir. Allah hepinizden razı olsun demiş.
Müge bağlanabilirse, yani uygunsa e, konuşuruz.
Evet.
E, sağ olsun. E, biz doğru neyse onun peşinden
Evet.
Her zaman olduğu gibi doğruyu söyledik.
gidiyoruz zaten.
Zaten içimize de sinmemişti. Umarım e, bu iş böyle sulanmaz. Geldi gitti, geldi gitti. Ceza kabul, red kabul, red.
Yok yok şey olmaz yavaş.
İnşallah olmaz yani. Bu işin
Estağfurullah Mügeciğim, yani e, biz hakkın ve hakkaniyatın yanındayız. Sen haklıydın. Haklı olduğun için de bizler sonuna kadar meslektaşların olarak yanında olduk. Sen haklı olmaya devam ettiğin sürece, hak istikametinden kaymadığın sürece, ki zaten o donanımın, bilgin, birikin, tevazun e, yeterince var. Bizler de senin yanında olmaya devam edeceğiz. Seni de çok seviyoruz.
evet, hem de gururla.
Evet.
Evet, geçmiş olsun diliyoruz bir kez daha.
Çünkü niye biliyor musun Ömür? Biz Müge'ye, bak mesela o Aydın Ünal e, Sayın Milletvekilinin tweetinden dolayı da ben Sayın Milletvekili, AK Parti Milletvekiline tepki gösterdim. Müge'yi ayıracaksın abi.
Orada orada bir hata vardı galiba.
Orada ben de hata olduğuna, ben de hata olduğuna kanaat getirdim.
İsim hatası vardı.
Olmaz. Şimdi sen burada sen elma ile armutu aynı kefeye koyarsan bu sefer ne olur?
O büyük ihtimalle e,
Olmaz.
İş cadı avına döner.
evlilik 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 programlarından bahsediyordu herhalde.
Haksızlık yaparsın.
Müge'nin adı başka bir isimle karıştı.
Ha, belki bence de, ben de onu. Çünkü bak toplu öylesine bak programları ara ara biz de getirip koyuyoruz. Daha dün yine bir tanesini verdik, öbürünü getiriyoruz. Toplumsal tahribat yapan o kadar çok program var ki.
Evet.
Müge tam tersine toplumsal onarım yapan belki de şu an en önemli topluma, millete, devlete en faydalı program.
Ya emniyete ciddi anlamda yardımı dokunuyor. Bir kere bunu e, söylemekte fayda var.
Kesinlikle.